Baktım ki PES yirmi üç çıkmış. Dedim ki neden denemeyeyim. Hemen deneyelim o zaman. Ne diyeyim ki? Evet, değişik bir giriş oldu. Merhabalar. Çok teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Evet, ben de beklenmedik bir giriş. Çünkü ben hiçbir zaman böyle bir giriş yapmadım. Evet. Kadrom işte bu kadar kısa. Bu arada üç saatte bir tane video için uğraşıyorum ve bunun edit falan olacak. Gerçekten çok yorulacağım. Hadi o zaman maça geçelim. Maça ben bir maça geçeyim. Geliyorum. Ve maça geçiyoruz. Rakibimiz kim oluyor? Bu arada bota karşı oynuyorum. Quaresma'yı takıma koymayı unuttum. Neyse boşverin. Lille karşı oynuyoruz. Umarım sesim güzel geliyordur çünkü mikrofonum yok. <laughs> Neyse. Söylediğim gibi üç saatte bir tane videonun üstünde uğraşıyorum. Ben neden bu kadar boş konuşuyorum bilmiyorum ve neden herkes bu kadar yukarı bakıyor. Moruk. Evet. Bu kadar. Ne diyeyim ki ben daha abi? Firmino'ya baksana. Firmino mu lan? Ha yok. Bu Frimpong'muş. Firmino <laughs> zannettim bunu. Aa, Messi gel. Bu kadar. Aa, ne söyleyecektim? Hiçbir şey. Hadi maça geçelim. <laughs> Oğlum bu nasıl bir giriş lan? Neyse maçımıza geçelim. Hadi. Rakibimiz Lille. Burak Yılmaz'ın takımıydı. Burak Yılmaz futbol bıraktı mı ya acaba? Çok merak ediyorum onu. Bu arada öyle tutmalıyım ki telefonu. Sesim doğru dürüst gelsin. Evet. Dalo. Andre Gomes. Jose Fonte. Sane aldı. Vurursun gol. Of, güzeldi. Şu anda bota karşı oynadığım için hiçbir tepki vermiyorum. Büyük ihtimal bu video bayağı uzun sürecek. Bu arada bu aa, ne rekorder lan, ismini unuttum. A D V Recorder mıydı neydi? İlk defa deniyorum bunu. O yüzden ne diyeyim ki ben? İlk defa denediğim bir program bu. Ee, daha farklı bir oyunlar görmek istiyorsanız videoya like atın lütfen. Bak görüyorum. Almışsın telefonu, yapmıyorsun. Bak. Alt üstü bir like atsan ya. O kadar emek veriyorum. Lütfen ama. Bunun editi falan var. Uzun sürüyor. Lütfen ya. Düşünsene ben böyle söylüyorum. Diğer, diğer YouTuber'lar da söylüyor. Ama onların moderatörü. Neyse boş verin.
Ben sana ne ya? Millet nasıl izliyorsa izlesin. Sana. Bu arada bota karşı oynadığım için gerçekten size güzel görüntüler çıkarmak istiyorum. Aynen güzel görüntü. Neyse güzeldi ama. Oradan mükemmel orta attım. Ee, video fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ee, video kapağını da güzel yapmaya çalışacağım ondan sonra. Geçen gün bundan önceki videomun arkasına müzik koymuştum. Telif hakkı hak talebi yazdı. Allah'tan videoyu ay pardon. Allah'tan videoyu kaldırmadılar. Kaldırsalar gerçekten çok üzülürdüm çünkü bayağı büyük bir emek harcamıştım ona. Çok kötü bir pas. PES iki bin on üç P P S S P P Onda değiştirsen oğlum. Allah Allah ya. İsmail'i. <laughs> İsmail. PES iki bin on üç P P S S P P ana lig yapabiliriz. Sizinle beraber. Büyük ihtimal o en az yarım saatlik bir video olur. Umarım telefonumun hafızası kaldırır. Ve istediğim benim bir bilgisayar almak. Lütfen kanala like atıp abone, videoya like atıp kanala... Oha Benzema. Videoya like atıp kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Lütfen ama ya. Alt üstü bir tane video atacaksınız. Bu arada e, FIFA'da ya da PES'te arkadaşımla beraber bir lig kuracağız. üç kişilik bir lig olacak. Hadi bu sefer de gol sevincini izleyelim. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Ama o her maç on dakika olduğu için gerçekten şey olacak. Bilemiyorum. O yüzden ligi kurmaya çalışıyoruz biz şu anda. Üstüne bayağı bir çalışıyoruz. Umarım yapabiliriz diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Sane. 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 Sane kaleciye çalım atmayı denedi. Gol atsın sıkıcı olur. O yüzden böyle güzel bir çalımlar atmaya çalışıyorum. Shorts videolarda arada atıyorum. Arkadaşlar ben malım. Evet. En son video attığımda üç hafta falan olmuş herhalde ya. Sane! Sane ne yaptın Sane? Oha! O neydi oğlum? Çok güzel değil miydi? Bu arada koltuğumu falan aldım. Benzema! Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Messi de hiçbir şey yapmıyor ha. Ya Quaresma'yı maç almayı unuttum ya. O kadar da yükselttim ha. Bak ben hep böyleyimdir. Unutkan bir insanım ben. Messi olmadı.
Online maçlar falan atarız. Hop, Benzema. Benzema gol olsun. Gol olsun. dört sıfır attın. Neyin golünü istiyorsun? Bu arada PES iki bin yirmi ikiden sonra, yani PES iki bin yirmi birden sonra zaten oyun aşırı bozuk gol. PES iki bin yirmi birden sonra ay konuşamadım lan. PES iki bin yirmi birden sonra oyun çok bozdu. Tamam, grafikler falan güzel de oynanış gerçekten çok kötü yaptılar oynayışı. Ve söylemek istediğim bir şey var. Karabağ'ımız Avrupa Ligi'nde. Evet, Şampiyonlar Ligi'ni geçemedik. Son playoff'ta ele, ele, elen, konuşamadım. Son playoff turunda elendik. Gol. Aa, buradan gerçekten bu sezon çok zor olmuş bu. Aa, PES işte ne? Gerçekten çok zor olmuş. Messi gel. Oynanışı çok zor yapmışlar abi. Messi mükemmel orta. Ne söylüyordum ben? Karabağ hakkında bir şeyler söylüyordum. Vur onu. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ee, açıklamaya bir kanal bıraktım. Lütfen onu takip edin. Açıklamaya bir kanal bırakacağım. Linkini. Lütfen o kanalı da abone olursanız çok mutlu olurum. Bizim ekipten birisinin kanalı. Umarım. Yani şimdi diyeceksin senin kendi kanalına abone olan yok. Kal. Oy. Kal da onun kanalına abone olsunlar. Biliyorum ama söyleyeyim dedim. Ne de olsa bizim ee, şeyden söyleyeyim dedim. Ee, ne diyordum? Karabağ Avrupa Avrupa Avrupa. Karabağ Avrupa Ligi'nde gerçekten çok mutlu oldum bunu gördükten sonra. Şam, hatta izledim ben üç turun playoff'unu da izledim. Ee, Fenerbahçe'ye gerçekten çok üzüldüm. Ama şey rakibinin içinden geçti. Gol bu arada. Yalnız bu güzel. Tamamdır, devam ediyoruz. Ee, oyun kasmaya başladı. Evet, gerçekten oyun aşırı kasmaya başladı. Anlamıyorum. Cihaz, cihaz da ısınmadı. Niye kasıyorsun? Ya abi elimde şuna ikide bir çarpıp duruyor. Gitsin oğlum. Ya oğlum gitsene. Şunu yüzde beş aldım ya. Sürekli onu. Dur lan dur. Haaland gel. <laughs> Santrforların hepsi ölmüş. Haaland gel. Ronaldo gel. Saat saate hiç kimseyi koymayacağım. Çünkü gel lan hadi. Kanat abi o ya.
Facecam atmıyorum. Neden diye soracaksanız. İstemiyorum çünkü ay telefon niye böyle oldu lan? Gerçekten telefonun kamerasından o kadar zor ki. Açılmıyor abi. Olmuyor olmuyor. Kamera yok. Artık kamera olsa, normal bir kamera olsa şükredeceğim. İkincisi de bilgisayar kamerası olsa daha iyi olurdu. Telefon kamerasından bir şey yapılmıyor çünkü. Şu an beni görseniz burada çıldırıyorum. Nasıl açıldı lan o? Frimpong. Takımındaki ilk golünü atabilir misin? Frimpong. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Haydi beyler coşun. Bu arada e, Tomb Raider, e, ondan sonra PES iki bin on üç Ronaldo gol. Oy. E, PES iki bin on üç, e, Tomb Raider, God of War, Chains of Olympus ve Inferno, Dante's Inferno oynamayı, bir de Ghost Rider'a çalışacağım. Yani ileride büyük bir projelerim var ama kötü olan şu ki okullar açılıyor. Gerçekten o çok kötü. Artık video atmıyordum. At, atsam bile herhalde büyük ihtimalle hafta sonları falan atarım. İki gün sonra Yusuf. Ben malım. Bu arada arkadaşlar kanal ismini değiştirdim. Umarım arkadan gürültü şeyi gelmiyor. Çünkü üç saat hep ona çalışıyorum, biliyor musunuz mu? Gürültü de gitmiyor abi. En sonunda video değişik bir hal alıyor. Ne yapıyor oğlum? Ya Haaland'sın sen, Haaland. Short videoları atacağım. Ne söylediğimi unuttum gerçekten. Ne konuşuyordum en son? Vitor. Dikol'un pasını. Vitor pasını verdi. Frimpong. Haaland. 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 Nasıl lan onun şarkısı? Oy. O neydi lan? Instagram sayfamı takip edin. Kakashi altmış beş sıfır sıfır altmış beş çift sıfır diyelim hatta. Takip etmeyi unutmayın Instagram'ıma. Orada da güzel Naruto fotoğrafları paylaşıyorum. Ne oldu, tamam. Frimpong nerede lan? Nerede? E? Ha. Hop. Vur Ronaldo. De Bruyne, De Bruyne koş koş koş. Güzel. Ver o pası. Kimmiş? Frimpong. Frimpong. At onu Frimpong. Henderson. Frimpong. Sağ ayak. Frimpong. Senin yüzüne tüküreyim.
Vur Frimpong. Bu arada ilk golünü attı gerçekten. Dün iki yüz markla param vardı herhalde. Orta saha çıkarmak için çalıştım, olmadı. Artı altı sıfır. Ve maç bitti. Büyük ihtimal videoda burada bitecek. Bu kim lan? Hangisi oğlum bu? Neyse. Dediğim gibi P P S S P P programından da videolar gelmeye başlayacak. Seviye atlandı diyor. Hadi yürü git. O zaman ne diyoruz? Hadi bay bay.